Merhaba arkadaşlar.
Merhaba sevgili dostlar.
Gelin Kayınvalide YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün içimizdeki çocuğu, o içimizde büyümeyen çocuğu iyileştirme teknikleri üzerine konuşacağız. Öncelikle içimizdeki çocuk nedir? Nasıl bir çocuktur? Ondan bahsedelim.
Çocukluğumuz bizim ana vatanımızdır. Kim söylemişti bunu?
Epiktetos'un bir sözü.
Evet. Geçerliliğini sürdürüyor mu?
Sürdürüyor.
Çocukluğumuz ana vatanımızsa çocukluğumuz dışında olan her şey de gurbet olmuş oluyor, değil mi?
Evet.
O zaman her şey, bütün tohumlar çocukluğumuzda. Çocukluğumuzda öğreniyoruz değerli olmayı, yeterli olmayı, olduğumuz gibi kabul edilmeyi.
Şimdi bu çocukluğumuzda zaten hepimizin ihtiyaç duyduğu bazı belli başlı maddeler var. Öncelikle bunları sıralayalım. Birincisi onaylanmak, ikincisi anlaşılmak, üçüncüsü takdir edilmek, dördüncüsü şefkat görmek ve beşincisi olduğu gibi olmasına izin verilmek. Şimdi bunlar öncelikle hepsine baktığımızda ne deriz?
Öncelikle bir tespit edelim. Bizde neler eksik?
Evet.
Bir soralım bakalım içimizdeki çocuğa. Biz gerçekten değer verildik mi? Onaylandık mı? Takdir edildik mi? Olduğumuz gibi olmamıza, yani kabiliyetlerimiz niteliğinde büyümemize izin verildi mi? Görüldük mü biz? Gördüler mi bizi?
Bu videoyu izleyen değerli izleyicilerin önce bir sorması gerekiyor. Ben hangilerine eksik kaldı, hangileri fazlaya gitti? Yani bu dengede olması da önemli. Yani bu aşırı koruyup kollayıcılıktan gelen bizde belli başlı yansımalar da olabilir. Bunda bir dengede mi gitti? Bunlara bakmamız gerekiyor.
Eksikliği kadar fazlalığı da zarar veriyor çünkü. Dengede olması çok önemli. Eksikliğini bazen görüyoruz şimdi son zamanlarda. Ben üzülerek izliyorum. Sosyal medyada görünür olmak için türlü şaklabanlıklar yaparlar.
Evet.
Olmayacak kılıklara girenler. TikTok'ta gerçekten edep, ahlak adına bütün sınırları yok edenler görülebilmek için yapıyorlar bunları.
Evet.
Zamanında görülmemiş o çocukluğu burada bu şekilde hiç sınır koymadan göstererek tatmin etmeye çalışıyor ama bu da daha fazla zarar veriyor.
Evet, yani orada aslında bir şefkat görme, takdir edilme ihtiyaçlarından kaynaklı diyebiliriz. Yani bu çocukluğunda dediğimiz gibi görülmemiş eksiklikler.
Evet.
Peki şöyle bir sorulara bakacak olursak hangi soruları sorabiliriz kendimize? Hangi ihtiyacımız karşılanmadı? Eksik ya da fazla dediğimiz dengesi olan neydi? Çocukken hangi sözleri duymak istiyordun? Burası gerçekten çok önemli.
Mesela ben küçük Fazilet'e soruyorum. Sen çocukken hangi sözleri duymak istiyordun?
Hı hı.
Beni çok mutlu eden babamın çok nadir kullandığı aferin. Oo, çok iyi olmuş. Babam bunları nerede nadir kullanıyordu? Benim yaptığım işlerde okul başarısında bana yüklediği bir misyon vardı. O misyonda kardeşlerime de öğretmenlik yapmam gerekiyordu. Kardeşlerime de göz kulak olmam gerekiyordu. Orada çok artı bir sürü sorumluluğun arkasından alınacak bir aferin. Bana iyi gelirdi.
Evet. O zaman takdir edilme mi?
Hı hı.
Hepimizin yani travmasız bir çocukluk yok. Henüz doğmadı.
Evet.
<laughs>
Ya da annem çok titiz bir hanımdı. Yaz tatillerinde ev işlerini paylaşırdık biz. Yani annem paylaştırırdı. Yalnız o gelinceye kadar ben çok da öyle annem gibi bir temizlik yapamazdım.
Hı hı.
Zaten yapmak da istemezdim. Onu ben çok sorumluluk olarak da almazdım. Ama annem geldiğinde böyle eksik olan yanları görürdü ve bu konuda eleştiri alırdım. Bazen uğraşırdım hani bir şeyler yapabilmek için. Ama o konuda çok güven sorunu yaşıyordum artık.
Evet.
Orada da şöyle bir şey yapılabilirdi belki. Yaptığım kadar takdir edilebilirdi. Bunu duymak isterdi yani küçük Fazilet.
Hı hı.
Yaptığım kadarıyla.
Ya özgüven verme adına küçük Fazilet'in ihtiyacı olan o zaman takdir edilmek ve özgüven kendine tekrar hatırlatması gereken.
Hı hı. Evet, bazen sen bana yapıyorsun ya hani anne lütfen bir de takdir edelim kendimizi.
<laughs> Evet.
Yani bir aferin diyelim. Ya bunu bir kutlayalım.
Hı hı.
Çünkü bunun sonu yok. Yani hayat içerisinde kendi işinizle ilgili olsun, özel iş ilişkilerinizle ilgili olsun. Eğer bir yerde tatmin olmamışsanız onu çocukluktaki o eksiklikte aramak gerekir.
Hı hı.
Artık fark edebiliyorum ve bazen duruyoruz.
Hı hı.
Ne diyoruz? Evet, buraya kadar yaptık ve aferin bize.
Evet.
Güzel oldu.
Şimdi içsel konuşmalarımıza değerli izleyicilerin dikkat etmesi gerekiyor. Yani iç sesimiz bize ne diyor? Sürekli eleştiren bir sesimiz mi var içimizde?
Hı hı.
Yani kulaklarımızda evet belki annemiz babamız o kulaklarımızdaki sesi yok ama iç ses olaraktan bir ebeveynimizin sesi içimize yankılanıyor olabilir.
Hı hı.
Burası çok önemli.
Hı hı.
Kendimize motive edici olan kısma doğru kaydırmaya çalışmalıyız.
Evet.
Bunların da belli başlı teknikleri var aslında.
Hı hı.
Birincisi kendi resmimize bakıp ona ihtiyacı olan sevgiyi, ihtiyacı olan şefkati, takdiri gösterebiliriz. Bu çalışma ilk yaptığımda çok etkileyici olmuştu ben kendim deneyimlediğimde.
Evet.
Sizlere de öneririz.
Evet, çok etkileyici. Ben o küçük Fazilet'in gözlerine bakamadım bir müddet.
<laughs> Evet.
Yani sonra da o kadar derin ve hüzünlü bakıyordu ki annesi babası yoktu onun. Kardeşine sarılmış bir fotoğraftı ve oradaki onun küçük kalbinin hüznünü hissettim. Ben üçüncü bir şahıs olarak dışarı çıktım ve onu sarıp sarmalamak istedim. Gözlerimi kapatıp onu yaptım.
Sen güvendesin dedim. İyi geldi.
Evet.
İyi geldi.
Bu çalışmayı hiçbir şey hissetmeyene kadar, yani herhangi bir duygusal olarak bizi zora sokucu bir duygu hissetmeyene kadar yapmayı öneriyoruz.
Evet.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. İlk çocuğumuzla sizleri tanıştırdık.
Evet.
Yorumlarda lütfen buluşalım. Sizin iç çocuğunuz ne ihtiyaç duyuyor?
Ya da size nasıl sesleniyor yanlış yaptığınızı düşündüğünüz zamanlarda.
Evet. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Lütfen kanalımıza abone olmayı hatırlayın. Bizlere yorumlarla destek olun. Hoşça kalın.